Olarak hoş geldiniz diyorum. Genç Parti'nin 2002 yılında kurulduğu günden beri görev yapıyorum. Bugün de genel sekreter olarak görevimi devam ettiriyorum. 2002 seçimlerinden, 2007 seçimlerinden ben bazılarınızı tanıyorum yüz olarak zaten. Her iki seçimde de milletvekili adayı olarak Genç Parti'de görev yaptım. Şimdi de yine önümüzdeki 2023 yılında yapılacak seçimlerde Genç Parti olarak çok ciddi bir rol oynayacağız. 20 yıllık iktidardan sonra 2002 yılında AKP'nin iktidar olmasında çok önemli bir rol oynamıştı Genç Parti. İlk defa seçime girdiğinde AKP de ilk defa seçime girmişti ve %34 ile çok ciddi bir parlamentoda sandalye sayısına sahip olmuştu. Biz baraj altı kalmıştık ama bu seçimlerde inşallah Genç Parti dün akşam Genel Başkanımız da, kurucu Genel Başkanımız da adaylığını açıkladı. 2023 seçimlerinde de inşallah Genç Parti Cumhurbaşkanlığını çıkaracak. Seçimlerde de çok etkin rol oynayacak. Çok ciddi bir sandalye sayısına mecliste de sahip olacak. Konuyla ilgili sorularınız varsa onları da...
Cumhurbaşkanlığı adayımız var mı?
Evet, kurucu Genel Başkanımız Cem Uzan.
Kim? Cem Uzan Genel.
Evet.
Teşkilatlanma olarak 81 ilde teşkilatlanmamız tamamlandı mı?
Şimdi tüm Türkiye'de teşkilatlanmamızı biz biliyorsunuz, Türkiye'de 128 tane siyasi parti var ama bunlardan sadece 21'i seçimlere girme hakkını elde etti. Biz 2020 yılında pandeminin tam da yoğun olduğu süreçte 67 ilde kongreleri tamamlayarak büyük kongremizi gerçekleştirdik. Seçime girme yeterliliğini kazandık. Ama bundan sonraki süreçte de yine devam etti kongrelerimiz. Hatta bu hafta Manisa'da kongrelerimiz var. Eksik olan yerlerde kongre çalışmalarımızı, teşkilatlanma çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Tüm Türkiye'de teşkilatlanmamızla ilgili hiçbir sıkıntımız yok.
Herhangi bir ittifak düşüncesi bulunmuyor herhalde.
Evet.
Şu anda liderimizin de açıkladığı gibi ittifaklar için çok erken bir süreç. Biliyorsunuz iki mevcut ittifak var. Bu ittifaklardan Millet İttifakı parlamenter sisteme geçişle ilgili bir çalışma kapsamında 4 parti, 6 partiye çıktı ama ittifak olarak değil, bu sadece parlamenter seçimle ilgili, parlamenter sisteme geçişle ilgili bir çalışma grubu oluşturuldu. Önümüzdeki süreçte biz kapılarımızı tamamen kapatmadık ama Genç Parti olarak barajla ilgili herhangi bir sıkıntımızın olmadığını zaten Türk halkı, Türk vatandaşı, Türk seçmeni biliyor. Biz %7'ye indi baraj biliyorsunuz. Biz %7'yi zaten aşmış bir partiyiz. Bundan sonraki süreçte de böyle bir barajla ilgili bir sıkıntımız yok. İttifakla ilgili de net bir şey söylemek şu an için mümkün değil ama tek başımıza kesinlikle gidiyoruz. Bundan sonraki süreçte de görüşmeler yapılır. Katılmak isteyen Diğer partilerle görüşülür ya da farklı gelişmeler olursa Türkiye'de siyaset çok kısa sürede değişiyor biliyorsunuz. Kapımız açık ama tek başımıza giriyoruz. Net olarak söyleyebileceğim şu andan bu var.
Evet.
Ama önümüzdeki süreçte ittifakla içinde görüşmeler olabilir.
Olası bir evet,
Genç Parti çatısı altında, Genç Parti'nin adayı liderliğinde tabii bu söylediğim.
Olası bir seçim gündemi oluşursa burada aday belirlemeyi nasıl düşünüyorsunuz?
Bizim daha önceki süreçte de yaptığımız Genç Parti'nin seçmeni hem eğitimli, hem birikimli, hem kültürlü, Türkiye'yi çok yakından takip eden bir üye kitlemiz var, seçmen kitlemiz var. Dolayısıyla seçmenlerimizin yerel halkın, yerel gündemin istekleri ve talepleri doğrultusunda değerlendirme yapılacak. Ama siyasi partiler kanunu siz çok yakinen biliyorsunuz. Son 30 yıldan beri herhangi bir değişime uğramadı. Maalesef istediğimiz demokrasinin gereği olan yerelde üyelerin ya da halkın teveccühüne göre belirlenmiş üyeler, adaylar belirlenmiyor. Ama biz bunu parti içi demokrasiyle bu şekilde gerçekleştireceğiz. Yani genel merkezden gelen listeler şeklinde değil, genel temayül nedir? Balıkesir'in yerelinde söylüyorum, Bandırma'nın yerelinde söylüyorum. Bandırma'yı temsil kabiliyeti olan, Balıkesir'in temsil kabiliyeti olan adaylarla yürüyeceğiz. Gençler ve hanımlar önceliğimiz. 2002'de de bunu yapmıştık, 2007'de de bunu yapmıştık. Pozitif ayrımcılık değil ama olması gereken diye düşünüyoruz biz bunu. Bayanlar ve gençler zaten önümüzdeki süreçte gençler yönetecek ülkeyi. 6 milyon şu anda genç seçmen var. Türkiye'nin nüfusunun da %40'ı yaklaşık 40 yaşın altında. Dolayısıyla biz önümüzdeki süreçte gençlerin çok etkili olacağını, siyasette de yer alması gerektiğini ve ülkeyi yönetme adına söz sahibi olmasını istiyoruz. Bundan sonra da böyle yapacağız.
Evet.
Başkanım, ben bir fotoğraf alabilir miyim?
Tabii.